Merhaba, ben Bivan ve yakın zamanda bir amfi fetişi geliştirdim. Videolara iyi başlamadığımı söylemiş miydim? İstatistikler ne kadar izleyicilerin hepsini yetişkin olarak gösterse de ve bir tane altmış beş yaş üzeri bir tane babaanne var. yüzde doksanınızın ergen olduğunu biliyorum. Ondan size o soruyu sormama izin verin lütfen. <laughs> Okul nasıl? Yakın zamanda iki tane arkadaşım korona oldu ve devlet bizi iki haftalık karantinaya aldı. Okula gitmiyoruz. Bu tatil olmasa bu videoyu yapamazdım. Ondan dolayı hiç daha önce iki tane arkadaşımın ölüm tehlikesiyle karşı karşıya gelmesine bu kadar çok sevinmemiştim. Bunu belirtmek istiyorum. Okulu da hiç iplemediğimden elimde bu kadar boş zaman olunca bir ay önce neden bıraktığımı unuttuğum bir oyuna geri döneyim dedim. Genshin Impact. Ve oyuna geri döndüğüm ana neden bu oyunu bıraktığımı anında yeniden hatırladım. Genshin Impact'in varlığından uzun bir süredir haberdarım yani. Reklamları sağ olsun, malum her yerdeler. Ama dikkatimi çeken ilk şey oyunun Zelda'ya çok benziyor oluşuydu. Abi, tamam bir dakika durun. Doha dur. Bakın şimdi bu oyun bu oyun Zelda değil. Zelda'dan besbelli esinlenmeler var. Ama bu Zelda'ya benzeyen taraflarıyla benzemeyen taraflarını karşılaştıracak olursak benzemeyen tarafları kesinlikle daha üstün gelir. Normalde oyunlara puan vermiyorum fakat bu oyuna bir puan vereceğim. Hatta iki tane vereceğim. Şöyle, ilk yirmi saat ve yirmi saatten sonra. Bunun nedeni oyunun benim için ilk yirmi saatiyle yirmi saatten sonraki halinin çok farklı hissettirmesiydi. Bunun çeşitli sebepleri var ve bu kadar değişikliğe sahip <laughs> olabilmesi beni bile şaşırtıyor. Oyunun bir gacha oyunu olduğunu ve zamanımı alacağını biliyordum ama aması yok yani, neye giriştiğimi biliyordum. Ben de zaten böyle tüm zamanımı vermem gerekecek bir oyun arıyordum kafamı dağıtmak için. Ve yakın arkadaşım Clem, kanka bak Genshin Impact diye bir oyun var ha falan diye bana bu oyunu önermişti. Bu oyunun elinde sonunda bir para tuzağına dönüşeceğini bilerek oyuna girdim. Peki oyun öyle mi? Ya, videonun geri kalanını muhtemelen bunu anlatacağım bir yerlerde. Aile internet kotasını aşıp oyunu indirdim. Oyunun ilk birinci saati benim için oldukça iyi geçebilirdi. Bu şey olmasaydı. Bu şey her konuştuğunda bileklerimi kesmek istedim. Her konuştuğunda camdan atlamak istedim. Her konuştuğunda kendimi asmak istedim. Bu şey her konuştuğunda bileğimi kesip kendimi camdan atarken kendimi asmak istedim. Bir zamandan sonra fiziksel beyin hasarına dayanamayıp dili Japonca'ya aldım. Yine sinir bozucuydu ama en azından kendimi Kurt Cobain demek istemiyorum. Paimon... Paimon niye abi? Yani Paimon'un şimdilik cidden bir gereğini göremiyorum. Cidden bu uçan albino sincap olmasa oyundan daha çok zevk alabilirdim. Muhtemelen ileride bir plot twist olacak ve bu plota çok etkileyecek, böyle Paimon evreni yaratmış falan olacak. Ama yaşattığı acılar aşırı büyük, yaralar aşırı derin. Benim oyunda amacım Diluc alana kadar oynayacağımdı.
Clem bana önerdi. Diluc zaten gözüme aşırı havalı geldi. Onunla hedefimi Diluc yaptım. Oyunun bir zaman sonra Grinding Simulator iki bin yirmi bir olacağını biliyordum. Ondan yüzde sıfır nokta altı şansla Diluc alana kadar oynayayım, sonra bırakırım diye oyuna girdim. yüzde sıfır nokta altı yüksek bir şans değil beyler bayanlar. Ben de doğal olarak uzun sürer diye düşünerek oyunu oynamaya başladım. Ta ki oyunun ikinci saatine Diluc çekene kadar. Man, trademark. Ama daha oyunun başındaydım ve daha çok şey görmek istedim. Ve buradan sonra da oyun zaten akıp gitti. Bu oyunun Zelda'ya benzeyen kesinlikle en büyük yönü keşif yönü. Teyvat'ın her yirmi metrekaresinde yapılacak bir şeyler var. Ağzına kadar abudik gubidik ışıldak şeylerle dolu. Ben Teyvat'ı beyninizin dopamin vanalarını açmak gibi görüyorum. Her yerde bir bulmaca var. Her yerde bir sandık var. Her yerde bir düşman var. Bu oyunun dünyasını keşfetmek inanılmaz bir şekilde zevkliydi ve geri kalan her şeyden daha zevkliydi. Mesela bir örnek vereyim. Bir keresinde bir tane çiçek bulmak için dağ yürüyüşü yapıyordum ve yanlışlıkla gidip tüm büyük Çin Cumhuriyeti'ni buldum. Veya mesela bir kez etrafta boş boş takılırken bir buz ağacı benim hayat seçimlerimi sorgulattırmıştı. Yanlış anlamayın, bu bunların hepsi baya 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 eğlenceliydi. Bu oyunu keşfetmek inanılmaz zevkliydi. Ama insanları için bunu söyleyemeyeceğim. Genellikle önemsiz ilginçlikten uzak insanlar bana önemsiz ilginçlikten uzak görevler verip durdular. Arada bir özel karakterlerle takıldık ama hiçbiri muazzam olan tasarımlarına yakışır zenginlikteki kişiliklere sahip değildiler. Hepsi bir stereotipin üzerine bir iki tane farklı değişiklik yapılmış hali gibi duruyor. Mesela Şarap Batman, sabah dokuz akşam sekiz yaptık, emekliliğe beyin kalmadı. Peach, Zengin Peach, Loli, Şarap Loli, Zombi Loli, Milo Murphy, ortalama Boğaziçi Astronomi bölümü öğrencisi, Yoimiya ama daha kötü, Amber ama daha iyi. Sizle takılmak için çok havalıyım. sekizinci sınıf sendromu, tam olarak bir haftalığına metaydım. E N F P, insanların hayatlarını tehlikeye atacak durumlar oluşturuyorum ama fanboy olduğumdan kimse bana kızmıyor. Big Daddy, Big Mommy, Kurtlar Vadisi Pusu ve furry'lere olan savaşımdan furry olarak çıktım. Not, um, geri kalan karakterler hakkında ya yeterli bilgim yok ya da direkt iplemiyorum. Oyunun savaş sistemi diğer çoğu gachaların aksine gerçek zamanlı. yedi farklı elementten birini kullanan karakterlerle element kombosu yapmakla geçiyor savaşlar. Ve çok havalı şeyler yapabiliyorsunuz. Her karakterin özel normal saldırıları, elementer s- Ne? Ne elementer saldırısı ya? Normal saldırıları, E'si ve Q'su var. Bir saldırı örneği vereyim mesela. sekizinci sınıf sendromu elektro kullanıyor
Bu kavga
Bu şarap Batman
ve special saldırısı E ile
aslanlar elektrik
saldırısı elektrik elementi
overcharge efektiyle
fırlatan bir
bastıktan sonra.
iki kat hasar verebilirsiniz.
Merhabalar, ben e, Video Edit Bivan.
Videonun editini yaparken burada ne dediğimi benim bile bilmediğimi fark ettim. O anlayı burayı kesiyorum. Hadi görüşürüz.
E spamlemek çok eğlenceli, onu bilin yani. En azından ilk yirmi saat. Oyunun hikayesi daha tamamlanmadı ve muhtemelen beş altı yıl içerisinde bile tamamlanmayacak. Oyunun şu ana kadar bildiğimiz hikayesi ilginç değil. Plot hole'larla dolu ve bazen aşırı esnetilip uzatılmış. Yapımcılar da zaten bunun farkında ve bilerek yapmışlar. Oyunun hikayesi size bir amaç, anlam, düşünce veya duygu vermek yerine para harcayacağınız karakterleri pazarlamak amacıyla yapılmış. Hikayenin başında ikizinizle bilinmeyen bir tanrıyla savaşırken ayrılıyorsunuz ve Teyvat'a gönderiliyorsunuz. Amacınız ikizinizi bulmak. Ama kimin umrunda? Kimsenin. Oha şu dağlara bak. Oha şu canavarlara bak. Oha şu kütüphanecinin memelerine bak derken hikayeden kopup gidiyorsunuz ve bir zaman sonra ikiziniz umrunuzda bile olmuyor. Oyun bu sırada oynanabilen karakterlerle zaman geçirmenizi sağlıyor ve onlara alışıyorsunuz. Sonra bir bakmışsınız o karakteri istiyorsunuz ve sonraki ayın kirasını ödeyemeyecek hale gelmişsiniz. İşin garip tarafı bu karakterlerle takıldığınız görevler harbiden sağlam var. Kendilerine hayata bakış açılarını, motivasyonlarını, amaçlarını, üzüntülerini ve zayıflıklarını sadece bir anime karakterinin anlatabileceği bir netlik ve açıklıkla anlatıyorlar. Onların kişiliklerini sevmeseniz bile geçirdiğiniz zaman onlara bağlanmanızı sağlıyor. Ama, büyük bir ama, yüreğinizin dibinde bunun bir aldatmacı olduğunu biliyorsunuz. MiHoYo'nun amacının size bu karakterleri anlatmak değil de cüzdanınızı açmak için bir teşvik olduğunu biliyorsunuz. Ve içinizi acıtıyor. Sevgilinizin sizi artık sevmediğini bile bile ilişkiye devam etmek gibi. Her neyse işte oyunun ilk yirmi saati böyle geçti. Sağlam dövüş mekaniği, dünyası, basit ama sevilebilir karakterleri, atmosferi falan oldukça zevk alınabilir bir oyun. Eğer bu oyunu oyundan sıkılana kadar oynayacaksanız cidden güzel bir seçim. Eğleneceğinizin garantisini verebilirim. Sadece oyunu bitiremeyeceğinizi bilin ve çok fazla para harcamamaya çalışın. Ne? Yeni iPhone on iki Level Pro Max Ultimate Mega Deluxe Edition'ımdan birisi beni mi arıyor? Alo. Hey hey Bivan, bu oyun beleş değil mi? Bu oyunu ben hiç para harcamadan oynayabilir miyim? Telefon numaramı nereden? Cevap evet. Oynayabilirsin. Ama oynamak için oyuna para dışında belki çok daha önemli başka bir değer harcaman gerekiyor. Zaman. Oyunun ilk yirmi saati bittikten sonra ve artık ana hikayeye devam etmek için gerekli macera seviyesine sahip olmadığınızı fark ettiğinizde oyunda büyük bir duvara çarpıyorsunuz. Evet, macera seviyesi diye tamamen size açıklamadığım başka bir şey var. Bunu karakterinizin değil de hesabınızın seviyesi gibi düşünebilirsiniz. Görev yaptıkça artıyor. Ben neredeyse tüm yan görevleri yaparak ilerlememe rağmen bu duvara çarptım yani düşünün.
Bu duvarı geçmek için ya keseyi açmalı ya da farm yapmanız lazım. Az farm değil. Bu oyunu ikinci işiniz yapmanız lazım. Şöyle söyleyeyim. Bu oyunda karakter almak için Wish denilen tamamen şansa dayalı bir kumar sistemiyle uğraşmanız lazım. yüz altmış Primogem oyun içi para harcayarak bir Wish alabiliyorsunuz. dört ve beş yıldızlı karakterler var. dört yıldızlı karakterler yüzde on civarı bir şansa düşüyor. beş yıldızlı karakterler yüzde sıfır nokta altı mı öyle bir şeyle düşüyor. Ve böyle bakarsanız her yüz yetmiş wish civarı bir tane beş yıldızlı karakter düşüyor. Ama pity sistemi diye bir şey var. Eğer doksan wish boyunca bir beş yıldızlı karakter alamazsanız doksanıncı wish yüzde yüz beş yıldızlı bir eşya ya da karakter oluyor. Buradan bakarsan doksanıncı wish on dört bin dört yüz primogem eder. Şimdi bu rakamlar size hiçbir şey ifade etmeyebilir. Size şöyle bir karşılaştırma yapayım. Ortalama bir görevi bitirmek size maksimum elli primogem veriyor. Evet, em, bu oyuna bayağı bir zaman harcamanız <laughs> lazım. <clears throat> Aslına bakarsanız oyunun başında bu sorun o kadar da büyük bir sorun bile değil. Çünkü oyunu yaptığınız en küçük işlere bile primogem veriyor. Bu adamla konuştun, al yirmi primogem. Bu bir dakikalık göreve girdin, al yirmi primogem. Ne? Oyun boyunca sayısız kez yaptığınız uçma eylemini otuz saniye boyunca mı yaptın? Al primogem. Hatta, hatta dur bir dakika, dur dur ne diyeceğim. İçimden geldi, al iki yüz primogem. Oyunun başındaki primogem bolluğu oyunun sonuna doğru her şeyi keşfettiğinizden kıtlığa dönüşüyor ve oyun sizi böyle haftalık işler, günlük işler gibi böyle normalde umursamayacağınız şeylerle meşgul tutuyor. Sürekli aynı şeyleri tekrar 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 yapıp duruyorsunuz. İlk yirmi saatte pek göze batmayan şeyler artık aşırı sinir bozucu olmaya başlıyor ve oyunun o başındaki keşfedilecek büyük dünya atmosferi yıkılıyor. Eskisi gibi hızlı karakter çıkaramadığınızdan dolayı da zaten oyunun taş kağıt makas üzerine kurulmuş savaş sistemi yirminci saatten sonra iyice sıkıcılaşıyor. Genellikle aynı karakter kombolarını spamleyip duruyorsunuz. Buradan sonra üç yola ayrılabilirsiniz. Tüm zamanınızı bu oyuna ayırıp sabah akşam kasılabilirsiniz. Ailenizi hayal kırıklığına uğratabilirsiniz. Veya bırakabilirsiniz. Ve ben de böyle yaptım. Yani şimdilik. Muhtemelen bir üç dört yıl bekleyip yeni şeyler eklendiğinde yeniden bakarım. Şu an oyun <laughs> benim için cidden ilginç değil. Oyunun ilk yirmi saati kusurlu ama özgün ve paha biçilemez bir deneyimken yirmi saatten sonrası bayağı uzatılmış kalıyor. Bu oyun şey gibi ya. Ekşi yüzler gibi. Aynen öyle, ekşi yüzler gibi. Ekşi yüzleri bilmeyen için e, adı üstünde oldukça ekşi bir sakız. Hala bakkallarda vardır muhtemelen. Herkesin şeyi değil, herkesin tadı değil. Ben bayılırdım. Aynen Genshin Impact'in herkes için olmayacağı gibi. Ekşi yüzleri ilk ağzınıza attığınızda mükemmel hissettirir. Orgazm geçirirsiniz. Ve zamanla yavaş yavaş bu aroması düşer. Aroması güçsüzleşir. Bir zaman sonra tat o kadar yok olur ki artık ekşiliği kalmamıştır bile. Yani evet sakız ama çiğniyorum. Ağzımda şapır diyor. Ama ekşi yüzü ekşi değilse niye çiğneyesin ki?